Son kontrolleri yaptı. Maça Yenicami başlayacak. İlk düdük, ilk dokunuş. İlk dokunuş Asrın'dan. Etkili geldi Yenicami. Çok güzel pas yaptı Poğmar. Poğmar o da bıraktı. Pırpır Musa, arapası nefis. Gol geliyor! Golle başladı maç. Gol geliyorum dedi. Golle başladı maç. Üçüncü dakika golle başladı. Alkışlanacak. Bu son an, son dokunuş ama bu pasın Djabi'ye gelişini kut. Traore. Traore. Traore yine sol ayak dışıyla nefis bir pas ceza sahası içerisine Palmar Jobe. Jobe korner. Traore bıraktı. Şimdi Traore. Uzak tarafı orta. Ceza sahası içi. Kafalardan sekti. Şut şansı. İlk sıyrıldı. Vurdu ve dışarı gönderdi. Çok klas bir çalım Hascan. Hascan sokuldu. Hascan orta. Uzak tarafa, kaleye doğru dışarı. Hascan orta şut karışımı. Recep aktı. Hascan sakatlık yaşıyor. Fikret orta ceza sahasına Türkkan iki hamle. İşte az önce kullanılan free kick. Fikret. Tekrar Görkem. Önünde boşluk var. Sıyrılırsa tehlike. Görkem attı geçti. Görkem ortaya, gol pozisyonu, ceza sahası içi. Görkem iyi kontrol gelmiyor. Djabi. Jobe içeride. Orta içeriye Jobe. Ceza sahası. Gol pozisyonu Traore faul. Attı, verdi, aldı. Barış Görkem'in koşu yoluna. Görkem ceza sahası. İyi kontrol. Orta şansı. Orta uzak tarafa Asrın direkt dışarıya. Onu da hemen belirtelim. Orta ceza sahasına çift yumruk, boşta kaldı, faul. Karşı tribünlerde var. Burada İdris Yekli. Sağlık görevlileri oyun sahasında. Bugün işte Hasan Topaloğlu, Remzi Betmezoğlu, offside yok, Fikret. Orta ceza sahasına kafa dışarı. Traore'nin ortası ceza sahası içerisine kafalardan sekti. Karambol gol pozisyonu çizgiden çıktı. Atak devam ediyor, savunma uzaklaştırdı. Bir kez daha yükleniyor. Topla hareketlenme çabasında. Şut şansı aradı. Kaleye sert şut kaleci. Djabi'nin presi sonuç verdi. Djabi aldı. Djabi sarı kart.
Ceza sahası içi çok kalabalık. Orta içeriye doğru karambol. Free kick. Çok kritik bir yer. Çok kritik bir noktadan free kick kullanacak Yenicami. Remzi orada, David orada. Remzi geldi, vurdu. Türkkan sekti, ikinci hamleyi yaptı. Djabi. Djabi kurtardı topu da kendini de. Djabi. Djabi kırdı belini. Ortaya gol pozisyonu Traore. Müthiş kaçtı. Traore. Faul. Traore'nin hareketi. Çok sinirlendi. Oo. Traore'ye gitti, itti İrfan. Kart gelecek İrfan'a. İrfan sarı kart görüyor. Traore de sarı kart görüyor. Djabi birebir de etkili. Koşu yaptı Recep. İyi pas. Orta ceza sahasına Mpanzu karşıladı. Atak devam ediyor. Şut. Elle oynama itirazları. Djabi kaleci. Jobe. Traore'yi gördü. Traore. Traore! Aldı, vurdu. Traore. Az önce burada bir penaltı beklentisi. Osman Özpaşa devam dedi. Mahmut topun gerisinde. Son şans, son umut. Mahmut orta içeriye kaleci. Türkkan içeriden çıkarttı diyorlar. Mücadelenin son bölümünü. İşte topu içeride mi dışarıda mı karşıladı tartışmasının olduğu pozisyon. Biraz da zamana yönelik işte Sayın Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar. Faul. Ve bitti. Maç bitti. Maç bitti. Yenicami Çetinkaya tek golle geçiyor.